Merhaba arkadaşlar, beş Mart Cumartesi iki bin yirmi iki iddaa programı ile sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa bülteni, iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli banko kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip iddaada da para kazanılabileceğini ve başarılı olduğumu kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. Önceki videolarımı izleyip başarımın yüzde seksenden aşağı olmadığını, her videomun orada atıldığı gibi durduğunu, aradaki videoların kaldırılmadığını rahat bir şekilde gözlerinizle görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. İddiada da para kazanabileceğini dediğimiz gibi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Ama ben buradan kimseyi zorlayamam. Kararı siz kendiniz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Katılda sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on yedi otuzda Almanya Bundesliga'da Bayern Münih kendi evinde Bayer Leverkusen'i ağırlıyor. Bayern Münih lider durumda bulunuyor. yirmi dört karşılaşmada on dokuz galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yetmiş beş gol attı, yirmi altı gol yedi, elli sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasman Eintracht Frankfurt'la oynadı ve Eintracht Frankfurt deplasmanda bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini üç buçuk üstle tamamladı Bayern Münih. Bayer Leverkusen'e baktığımızda üçüncü sırada yer alıyor. yirmi dört karşılaşmada on üç galibiyet, beş beraberlik, altı mağlubiyet aldı. altmış üç gol attı, otuz dokuz gol yedi, kırk dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Arminia Bielefeld'le oynadı ve üç sıfırlık skorla Arminia Bielefeld'ı kendi evinde mağlup etti. Son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk üstte tamamladı Bayer Leverkusen. Saat on yedi otuzda Bundesliga'daki Bayern Münih Bayer Leverkusen karşılaşması ile ilgili tahminim karşılıklı gol var. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat on sekizde İngiltere Premier Lig'de Burnley kendi evinde Chelsea'yi konuk ediyor.
Chelsea üçüncü sırada yer alıyor. yirmi beş karşılaşmada on dört galibiyet, sekiz beraberlik, üç mağlubiyet aldı. kırk dokuz gol attı, on sekiz gol yedi, elli puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında Crystal Palace'la deplasmanda oynadı ve bir sıfır Crystal Palace'ı yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmada üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı Chelsea. Burnley ise yirmi dört karşılaşmada üç galibiyet, on iki beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. yirmi iki gol attı, otuz gol yedi, yirmi bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Crystal Palace'da oynadı ve bir bir Crystal Palace'da berabere kaldı. Son beş karşılaşma üç tanesini bir buçuk üstte tamamladı. Saat on sekizde Premier Lig'deki Burnley-Chelsea karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Maç saatine sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat yirmi otuzda Almanya Bundesliga'da Stuttgart kendi evinde Mönchengladbach'ı konuk ediyor. Mönchengladbach on üçüncü sırada yer alıyor. yirmi dört karşılaşmada yedi galibiyet, altı beraberlik, on bir mağlubiyet aldı. otuz iki gol attı, kırk sekiz gol yedi, yirmi yedi puan topladı. Son beş karşılaşmada bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Wolfsburg'la oynadı ve iki iki Wolfsburg'la berabere kaldı. Goller açısından son beş karşılaşmada dört tanesini iki buçuk üstte tamamladı. Stuttgart ise yirmi dört karşılaşmada dört galibiyet, yedi beraberlik, on üç mağlubiyet aldı. yirmi sekiz gol attı, kırk beş gol yedi, on dokuz puan topladı. Son beş karşılaşmada bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Hoffenheim'le oynadı ve iki bir Hoffenheim'a mağlup oldu. Goller ise son beş karşılaşmanın tamamını bir buçuk üstte tamamladı Stuttgart. Bundesliga'da saat yirmi otuzdaki Stuttgart Borussia Mönchengladbach karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat yirmi iki kırk beşte İtalya Serie A'da Cagliari kendi evinde Lazio'yu konuk ediyor. Lazio yirmi yedi karşılaşmada on iki galibiyet, yedi beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. elli dört gol attı, kırk iki gol yedi, kırk üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması kendi evinde Napoli ile oynadı ve Napoli iki birlik skorla kendi evinde mağlup oldu. Goller ise son beş karşılaşmada dört tanesini bir buçuk üstte tamamladı Lazio. Cagliari ise yirmi yedi karşılaşmada beş galibiyet, on beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. yirmi sekiz gol attı, kırk sekiz gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanda Torino ile oynadı ve iki bir Torino'yu deplasmanda yenmeyi başardı. Son beş karşılaşmanın tamamını bir buçuk üstte tamamladı Cagliari. Saat yirmi iki kırk beşte İtalya Serie A'daki Cagliari Lazio karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayın. Saat yirmi üçte İspanya La Liga'da Real Madrid kendi evinde Real Sociedad'ı konuk ediyor.
Real Madrid ligde lider durumda bulunuyor. yirmi altı karşılaşmada on sekiz galibiyet, altı beraberlik, iki mağlubiyet aldı. elli iki gol attı, yirmi gol yedi, altmış puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Rayo Vallecano ile oynadı ve bir sıfır yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmanın üç tanesini iki buçuk altla tamamladı Real Madrid. Real Sociedad ise yedinci sırada yer alıyor. yirmi beş karşılaşmada on bir galibiyet, sekiz beraberlik, altı mağlubiyet aldı. yirmi beş gol attı. yirmi beş gol yedi, kırk bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Osasuna'yı bir sıfır yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmada üç tanesini iki buçuk altla tamamladı Real Sociedad. Saat yirmi üçte La Liga'daki Real Madrid Real Sociedad karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli ve kombine tahminlerimi Telegram grubumda fırsat buldukça ara sıra paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz olan grubumuza katılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri bir üst golü deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da her gün yayınladığım nesine yüksek oran tahminlerimden, tabii ki bunlar risklidir, tutma olasılığı da düşer. İkili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, özet görüntüler, hakem analiz, istatistik verilerine dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi davet ediyorum. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklayıp açmayı unutmayalım. Beğenileriniz bizler için önemli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.